İyi hafta sonları arkadaşlar. Bugünün sürpriz oyunlarından bir tanesi. Hafta sonu mahalle maçı arkadaşlar. Ortam mükemmel. Manchester City'ye karşı Paris Saint-Germain. Kadrolarda en kritik oyuncular var. Mahalle maçında Haaland. Bir tarafta Haaland, Gvardiol ve Bernardo Silva. Diğer tarafta Krava, Vitinha ve Forvet var. Orta alanda bir pozisyon. Gvardiol yerde. Haaland. Haaland dışarı attı. Bernardo. Yine Haaland. Top direkten döndü. Gvardiol. Bernardo Silva. Gvardiol. Hakimi de bu arada Paris Saint-Germain'in üçüncü oyuncusu Hakimi. Şimdi Gvardiol dışarı attı. Bernardo direkten döndü. Mahalle maçında henüz gol yok. Haaland dışarı vurdu. Bomboş kale. Hakimi, Hakimi vurdu. Gvardiol son anda müdahale ediyor. Bernardo Silva kaptırdı. Vitinha kaptı. Krava atamadı. Şimdi Haaland. Gvardiol. Bernardo Silva. Haaland boş kale ve golü buluyor. Haaland. Manchester City bir sıfır öne geçiyor Haaland'la.
よし、キックオフからリスタートだ。
Gvardiol'dan müthiş müdahale. Yine Gvardiol.
ナイスブロック。
Wow. Gvardiol. Haaland iki oldu.
ナイスゴール。
Haaland iki oldu.
さあ試合に戻ろう。
Paris gol arıyor. Olmadı. Gvardiol. Hatalı pas Gvardiol'dan ama Haaland girdi araya. Haaland. Haaland. Hakimi. Hakimi ve Hakimi'nin golü. iki bir oluyor durum. Manchester City iki, Paris Saint-Germain bir. İlk yarıda artık
キックオフから試合再開だ。
son saniyelere giriyoruz. Ve üçüncü gol yine Haaland. Hat-trick yapıyor. Hat-trick yapıyor Haaland.
Mahalle maçı hafta sonunun sürprizlerinden arkadaşlar.
さて、ゲームはキックオフから再開だ。
Like'larınızı bekliyoruz. Yine Haaland, son dakikalar artık. Çok kötü yere vurdular. Yine Haaland kaptı. Vuruyor. Top direkten döndü. Gvardiol. Çok iyi pas. Bernardo. Gvardiol kaptırıyor. Haaland kaptı. Tehlikeli pozisyon ve iki oldu.
このゴールは反撃ののろしか。
Paris Saint-Germain Hakimi ile durumu üç iki yaptı. Gol Hakimi.
再びキックオフ。スコアはさんにだ。
Son on saniye maçın ilk yarısının tamamlanmasına. Bernardo çıkardı. Gvardiol vurdu. Çok kötü vurdu.
ハーフタイムまでは残りさんじゅうびょうだ。
Ve ilk yarı Manchester City'nin üç ikilik üstünlüğüyle tamamlanıyor ve ikinci yarıya başlıyoruz. Yine Haaland, Gvardiol ve Bernardo üçlüsü.
さあ、試合に戻ろう。キックオフだ。
Haaland. Haaland çok kötü vurdu ama aldı topu. Gvardiol, Bernardo aldı. Bernardo, Bernardo, Haaland. Haaland vurdu, atamadı. Bernardo, Gvardiol, Gvardiol attı golü. dört iki oldu. Josko Gvardiol.
ゲームはキックオフから再開だ。今のが決まっていれば。
Uy, direkten döndü top. Haaland.
東京のみんな、準備はいいか。
Bir hatalı pas ve
諦めてねえぞ。
Vitinha farkı bire indiriyor. Mahalle maçında ikinci yarıdayız. Skor dört üç.
スコアはよんさん。キックオフからリスタートだ。
Gvardiol.
見事なシュートブロックだ。
Haaland'ın vuruşu direkten döndü. Kör dövüşü devam ediyor.
なかなかのスキルだ。
Ve dördüncü gol. Yine Vitinha.
ゴールで試 合は振り出しに戻った。
dört dört oldu.
さあ、試合再開のキックオフ。
Haaland ve gol. Beşinci gol.
これでリー ドしたぞ。
Bir buçuk dakika kaldı.
Erling Haaland. Goller Haaland'dan. Ve büyük hata. Büyük hata. Haaland şov yapıyor. Mahalle maçında direkten döndü. Artık uzaktan şutlar. Oo, çok büyük bir hata. Çok büyük bir hata. Krava. Gürcülerin önemli golcüsü, önemli futbolcusu. Son yıllarda çok yıldızı parladı. Krava'nın golüyle fark bire indi. Gvardiol ara pası verdi oraya Haaland'a ama geçmedi. Şimdi tehlike devam ediyor. Gol olur mu? Son anda Gvardiol. Bernardo. Gvardiol. Gvardiol. Manchester City yine farkı ikiye çıkartıyor. Ve bir gol daha. Paris. Daha henüz iş, iş bitmedi diyor. Hakimi Bernardo Silva. Bernardo Haaland'ın büyük hatası hatasını affettiriyor. Şimdi Gvardiol geri çekti. Haaland. Bernardo. Yine Haaland. Kötü vurdu bu sefer, kaleyi tutturamadı. Uzaktan bir şut ve mükemmel bir gol. Krava yedi yedi yaptı. Krava. Müthiş bir maç. Acaba gol atan kazanacak mı? Çok büyük bir hata. on saniye kala ve gol. Paris Saint-Germain geri dönüyor. Yine Krava. Müthiş bir maç. Krava'nın golü bu senenin müthiş takımı Paris. Ve kendi kalesine attı. Artık moraller bozuldu tabii. Ve Paris Saint-Germain maçı kazanıyor mu? yedi saniye, altı saniye. Paris, Paris ve bitiyor maç sayın seyirciler. Paris Show sezonun flash takımı.